Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Riven bölümündeyiz.
Yarın karanlığından aydınlığa uyanacağım.
Riven'la beraber oynuyoruz. Üst koridorda oynayacağız. Bu ne lan? Ha, item hiçbiri göstermediydi lan. Ya dedim ne oldu? Bakta mı kaldık? Dur, can çalma almam lazım. Ee, şöyle bir lane'imize doğru gidişelim. Riven'ın pasifi kendisi kılıç yükleri biriktiriyor. Kılıç yükleriyle beraber saldırılarına devam ediyor ve kılıç yüklerini karşı taraftakine iade ediyor.
Rüzgarlar saklanıyorlar.
E, Q'su ile beraber zıplayaraktan üç kere kılıcıyla beraber atak yapıyor. Üçüncüsünde e, vurduğunda yerden havalandırıyor karşıdakini. Havaya savuruyor. E, W'si ile beraber karşıdaki karşıdaki adamı stunlayabiliyor, sersemletebiliyor. Şöyle bir bakayım dedim de ne yapıyorlar onlar diye merak ettim. Ondan bir duraksadım. Bir şey yaptıkları yok. Boş boş takılıyorlar.
Takip et ve kazan.
E'si ile beraber ileri doğru atak yapıyorsunuz. İleri doğru atak yaptığınızda kalkan kazanabiliyorsunuz. Kaçmak için de kullanabiliyorsunuz. Direkt e, oyunlar için de yapabiliyorsunuz. Çok oyuncu bir karakterimiz kendisi. Ultisiyle beraber kırık kılıcı yerine, yerine geliyor. Sağlam bir kılıç alıyor eline. Kılıcıyla beraber daha yüksek hasar çıkartmaya başlıyor.
Kaos kendine yoldaş aramaz.
Ve de e, kılıcını ileri doğru fırlatabiliyor.
Tek amacı yıkımdır.
Ultisinde direktmen ileri doğru bir hatta koni şeklinde bir alanda önüne doğru e, kılıcın parçalarını fırlatabiliyor. Şöyle hemen bir şunu bir yardım edelim arkadaşlar. Bir de Q'yu açmamışım, çok güzel. Hızlıca hızlıca yardım edelim.
Işığa gel.
Hadi hadi hadi, işim gücüm var hadi. Hadi hadi hadi. Tamam tamam, yeter yeter. Hadi görüşürüz görüşürüz. Bir de şuradaki lan oğlum bu gayayı niye yamuk yapmışlar böyle lan? Hep takılıyorum ben oraya. Neyse şöyle lane'imize geçelim. Bir tane minyon kaybetmişim. Lan oğlum nasıl minyon, ee, minyonların gidişatını bozmuştum ben de efendi. Şöyle bir hemen oyuna giriyoruz. Oyuna giriyoruz. Şöyle Q'sunu kaçırdı. Q'sunu kaçırdıysa sana girerim abi. Tamam, onu da kaçırdım.
Karanlıkta kaybolacaksın.
Tamam, ben sana git diyorum kardeşim, git.
Işık ruhumu besliyor.
Git. Git bak, kesileceksin, git. Ben sana daha çok oyun yapacağım. İki seviye oldum zaten.
Işığın karşısında diz çökecek.
Şöyle vuralım. Sürekli sürekli vuracağım. Hasar çıkartacağım. Ve şeyimizi, peksimetimizi de alalım. Şiii.
Karanlıkla aptallanamaz.
Hata yaptım lan. Hata yaptım lan. Ananı avradını. Hata yaptık. O kule bana niye vurdu lan? Allah cezanı versin.
Kule bana vurdu ya la. Hemen dönüşümüzü sağlayalım.
Sen ibaret. Hepsi bu.
Kulenin vurması bir tık sıkıntı oldu. Neyse üç seviye olduk zaten. Ayakkabıya yetecek kadar paramız oldu. Ayakkabımı alacağım, hızlıca dönüş yapacağım. Ondan sonra oyunlarıma devam edeceğim arkadaşlar. Durmayacağım. Sürekli üstüne doğru rushlayacağım, kaçacağım, rushlayacağım, kaçacağım.
Gerçeğim sarsılmaz.
Gir çık gir çık yaptıktan sonra bir süre sonra canı sıkılacaktır. Ya tankiye gidecektir ya da hasara giderse benim için daha avantajlı. Sen istiyorsan hasara git kardeşim. Seni kesmesi daha kolay olsun. Ee, Azir Jayce varmış. Azir biraz can sıkabilir. Warwick'imiz var. Çok süper. Evet, burada da Jax'imiz var. Lan oğlum burada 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 burada. Lan oğlum çarpı kaçırdık.
O kendinin hem efendisi hem de kölesi.
Gözlük. Ya bunlara gözlük lazım ya. Bu oyun oynaması için bunlara gözlük lazım. Vallahi billahi. Bana da bir gözlük lazım. Anladım abi. Neyse e, aşağıda olduğunu gördük.
Işık bana yol gösteriyor.
Tamam. Ölmeyin, ölmeyin. Ah be. Tamam neyse. Word abi Word. O minyonları kaybederse. Şu Warwick'e yardım ettik. Şurayı ittir, şurayı ittir. Şurayı ittirsin. Diyeceğim de Warwick'in umurunda değil ki. Warwick orada galiba Jayce arkadaşı.
Ateşin
Arkadaşıyla beraber oynamayı istiyor. Abi yani ne bileyim. Atla bari de kes la. Isırla. Isırla bir daha ısır, bir daha ısır. Korkuttun. Isır bir daha ısır. Bir daha ısır. Öldürdün. Q'suna manası yok değil mi? Tamam çık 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 çık. Yabancı cisim geliyor oradan.
gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Bunu da çok avantaj aldı şu anda. beş seviyede olmuş. Bundan sonra bir oyun daha yapabilir miyiz? Tamam. Tamam. Şöyle bir bekleyelim. Killerimiz bir sıfırlansın.
Onları bana getirin. Işığın huzuruna çıkarın.
Ben şuraya biçeceğim direkt.
Karmaşadan karmaşa doğar.
Bırakır mısın benim burada? Bunda bak. Aynı yerin. O, o bana nasıl değiyor la? Tamam ikimiz de beş seviyeyiz ama ben ondan güçlüyüm. Şöyle hasarımızı vuralım. Oyunumuzu yapalım. Jax gelirse bayağı bir tatsız olay olacak.
Birlikte evrene tevazu getireceğiz.
Yani Warwick'in bana aciliyetle ulaşması lazım. Ve benden önce altı olacak bu artık vatandaş.
Tamam. Yani Jax'ı gördüğüm anda toplayacağım.
Küpe var.
Jax geldi değil mi? Tamam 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 tamam. Tamam. Lan lütfen la. <laughs> Allah cezanı versin. Ee, neyse. B V Medin Mid'deki sadece bilerek besleme mi?
Kendimi biliyorum.
Ben senin ifadeni alacağım da neyse. Az bekle kardeşim. Sana girip girip çıkacağım ben. Geliyorum. Az kaldı. Jace'in kendisini düzeltmesi lazım oğlum. Jace var diye ben de rahat oynuyorum ya. Neyse Kai'Sa'mız çok güzel. Shutdown'u falan da var.
Karanlığı kalbimden söküp atacağım.
Kai'Sa'yla bir şeyler yapacağız. Tamam şöyle dojladık. Tamam abi kulenin altındayım. Bana
Benim inancım sarsılmaz.
tamam, ultim de geldi. Aslında bir tane putum olsa çok güzel olurmuş. Ee, yedi yüz yirmi yirmi artı on bir desek. Gelirsen kesmeye girerim abi. Gelirsen kesmeye girerim. Zaten yedi seviyede olacağım.
Şafak söküyor. Ben nefesim.
Ama onu bir salar mı insan ya? Salar mı insan? Niye böyle yapıyorsun sen ya? Ayıp bir şey abicim ya. Ayıp bir şey ya. Hani benim almam lazım biliyor musun? Sıçtırımı verdim, sıçramı verdim. Bu adam kaçmasın diye. Bari sen de bana avantaj sağlayabileceğin bir şey ver bari la.
Asla yılmayacağım.
Şuraya gir şuraya. Warwick gel. Allah senin belanı versin Warwick. Abi ne anlıyor bilmiyorum ki. Yardır yardır gidiyor. Neyse kill mi kovalıyor?
Kılıç asla bağışlamaz.
Adam mı kovalıyor? Belli değil ya.
Yok abi yok.
Kendini ışığa.
Ben bir itemları güçlendireyim öyle geleyim. Şunu alacağım zaten direkt. Ondan sonra devamında toplaya toplaya devam edeceğim. Ya da şunu alayım. Direkt buna rushlayayım. Buradan da buna rushlarım. Çünkü benim ittirme yapmam lazım.
Zafer şafağın olacak.
İttirmede hızlı olmam lazım. Bir de canım çok fazla düşüyor. Mundo can yeniliyor. Ben yenileyemiyorum. Büyük sıkıntılar var. Ulan dedim ki şifa şey, şey tutuştur, tutuştur demişim. Şuna vursanız abi. Şuna vursanız da. Allah. Neymiş abi? Köpük üçte üç attı la. Ananı avradını. Bunda yok burada. Bir de gitti çakalla hemen.
Yenilen korkaklık olacak.
Ya abi üf. Ya sen ne belalı insansın. Geliyorum ben oraya ya. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ne belalı adamsın. Baksana. İnşallah daha fazla şey yapmaz.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Bir de bir yardım istiyorum da gelmiyor. Gelseler şuradan şuraya kopartacağız.
Işığı asla kıramazsın.
İttirmeyi de aldım, ne güzel ittiriyor la. Oo. Tamam. Ee, şimdilik biraz gezinebilirim. Bunda zaten bir şey yaptığı yok.
Evren kurtuluşunu bekliyor.
Şunu alayım ya da. Sen şu eşyanın pasif vardı, ne güzeldi la. Basıyorduk. Daha tatlı oluyordu da şimdi tatlı olmuyor. Tamam, burayı ittirdik. Hemen koridora dönelim. dokuz seviye oldu mu?
Düzen her yere hükmediyor.
Orada da zaten görüş vardı. Bunda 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 sen beni başkalarıyla karıştırdın galiba. Sen beni başkalarıyla karıştırdın galiba sanırsam.
Gece zayıflığı gizler.
Tamam, şöyle bir bekleyelim. Ajax mı geldi? Yine mi Jax geldi abiler?
Gölgelerin üstüne yükseleceğim.
Jax gelince üstüme koşuyor. Jax gelmeyince bir şey yok. Anasını satayım var ya.
Jax gelince koşuyor. Ha, Jax middeyim. Tamam. Korkmama gerek yok.
Dünyanın kaderi kılıcımın sırtında.
Buraya ne yapabilirim ki?
Kaos gerçek özgürlük getirmez.
otuz altı saniyem var.
Evrenin huzura ihtiyacı var.
Abi sal gelsin.
Ebedi ışık.
Adam bir de benim ultiden hiç hasar yemedi ya lan. Vay anasını. Ay ay ay. Geliyorum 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 geliyorum.
Kaosu aydınlatınca geriye ne kalır?
Bana da kaç, bana da kaç. Olur olur olur. Bana uyur, bana uyur. Şunu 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 şunu.
Zafer ışığın. Aykırılar ışığa diz çökecek.
Onun ben aklını alacağım, aklını. Tamam, etmeyeyim laneyi, bekliyorum. Neden de olmaz ki. Şey yakalanmış yapayım.
Gerçek inanç her yeri aydınlatacak.
Korkuyormuş gibi davranayım. İstiyorsan şuna da girebiliriz. Ne diyorsun? Tamam, illaki lane'e gelmek istiyor.
Işık herkese ulaşıyor.
Tamam. Güzel. Lane'e gelmek istiyorsa o da olur.
Gerçek güç inançtan gelir.
Tamam, yemlemiş olduk. Oraya totem atmadığını görmüştüm.
Karşımda hiçbir gölge duramaz. Ruhunu ışığa teslim et.
Bayağı iyi durumdayız şu anda. Bir de minyonları kaçırmasaydık iyiydi. Aha.
Onun yolu benim kılıcım.
Dur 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 dur. Gel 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 gel. Abi zorlamamız lazım bir yerden de. Buradan bu manyak.
Ses ve ışık sonsuzluğa kadar.
Tamam. E, bot lane geliyor. Bot lane gelmesi sıkıntı yoktu da bot lane geldi. Ney?
Yapılması gereken
Ultim var lan. Tamam dönüyorum ya. Bekle bekle bekle. La beklesene. Aha aha.
Kaos kendine yoldaş aramaz. Tek amacı yıkılır.
Ulan o neymiş öyle la.
Gölgelerimden sıyrıl.
Yani çalma olması bayağı bir fark ettirdi. Ya bak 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 bak. Canımı fullemiş oldum. Tamam.
Kaos geçici bir hevesten ibaret.
Ondan hepsi yeysek. Hayırdır la.
Gerçeğim sarsılmaz. Görmeyen görmez.
Nereye gitti o? Tamam o da öldü. Girin barona.
Evrenin hem efendisi
Girin abi girin gir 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 gir. Girseniz abi. Abi.
karmaşadan karmaşa doğar. Ben düzenim. Evren
<laughs> Oğlum ne yaptın lan sen? Çakal. Şunu oyun oynayın oynayın oynayın. Oy.
Senin birbirine güvenebilirim belki. Birlikte evrene tevazu getireceğiz.
Oy oy oy. Kurbağa kesiyor ya. Keserler tabii lan. Kurbağa önemli. Kim canlı? Mundo. Mundo bana gelecek değil mi?
Karanlık Kılıcımla yok oluyor.
Tamam, sıkıntı yok. Hemen geri dönüşüm. Bu ne la? Altıma koydular direkt. Ara sokağa girmeyin beyler. Ara sokağa girmeyin. Ara sokağa sıkıntılı. Ara sokak sıkıntılı abi. Arka sokaklarda bizi kırptırabilirler. Flash'ım yok. Flash'ım olsa daha rahat girerim. Totem var mı buralarda?
Zafer şafağın olacak.
Yani yok. Lan. Oğlum nasıl bir açsınız siz lan? Şurada bir totem atabilir mi şuraya? Tamam. Tamam, ona da bir tutuştur sallayayım ben.
Yapılması gerekenden pişmanlık duymam.
Lan. Şu tarafta da kule varmış. Tamam. O kadar tankladık abi. <laughs> Yarım saat tankladım lan. Daha ne yapayım?
Bütün yollar ışığa çıkar.
Hala tankla diyorsa işimiz var. La yeter, salın şu çocuğu ya. Çocuk.
Evren kurtuluşunu bekliyor. Evrenin düzene ihtiyacı var. Işığa kucak aç.
Hayırdır hoca?
Işık herkese ulaşıyor.
Ya abi <laughs> nereye kaçayım nereye?
Bitirin abi, bitirin. Tamam, oyunumuz böylece bitmiş oldu. Tamam, güzel. Ultim geliyor aslında. Bir şeyler daha yapar mıyım? Ona ben girecektim bak. Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
It's all about humanity. About humanity.